Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir öncelikle. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım sizler için kartlarımız neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Onlara da bakarsanız ayrı ayrı 3 tane mesaj almış oluyorsunuz. Evet, şimdi seçimlerimizi yapalım. Şöyle şu ışığı da açalım arkadaşlar. Daha iyi oldu. Evet. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. <coughs> Evet, bakalım bu hafta Oğlakların hayatında neler olabilir? Oğlak Burcu. Evet, Oğlaklar için olası gelecek. Evet, bu hafta Oğlakların hayatında neler olabilir? Haftanın öngörüleri. Evet. Alalım kartlarımızı. Haydi bakalım ne geliyor? Oo, ateş sekizlisi. Evet, güzel. Hızlanıyorsunuz. Hayat sizi böyle hızlandırıyor arkadaşlar. Hızlanan bir süreci temsil eder ateş sekizlisi. Olaylar olaylar. Evet. Böyle trafiğiniz çok fazla olacak sanki arkadaşlar. Ateş sekizlisi böyle yerinde duramayan bir karttır. Hızla gelişen olayları temsil edebilir hayatınızda. Bu zaman diliminde böyle hani atılsanız böyle hiçbir şey yoksa, bir durgunluk varsa bu hafta ciddi bir şekilde hızlı gelişmeler olacak hayatınızda.
Yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda. Bir şeyler sanki böyle bir şeylere yetişemeyeceğiniz durumlar da olabilir. Eş zamanlı yapmanız gereken şeyler de olabilir hayatınızda. Ve bir hava yolculuğunu temsil ediyor aynı zamanda. Hani bir iş seyahati olabilir, ne bileyim bir hava yolculuğu, bir yere gitmek, uçakla bir yere gitmek olabilir. Haberler yolda der arkadaşlar bu kart. Beklediğiniz bir haber var mı bilmiyorum. Hani olabilir. Sevdiklerinizden haberler almak olabilir. Sevdiğiniz biri başka bir yerdedir, ondan bir haber almak. Beklenen ya da beklenmeyen haberler olabilir. Bir aksiyon var yani, hızlı bir süreç var sanki. Bir şeyler hızlandırılıyor sanki hayatınızda. Diyor ki olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Hani geciken bir şeyleriniz varsa da onların artık sona erişi ve size doğru gelişi söz konusu. Her şey bir anda oluyor diyor bakın. Yani öyle bir sürece giriyorsunuz ki hiçbir şeylere sanki yetişemeyeceksiniz. Dediğim gibi eş zamanlı durumlarda olabilir. Oo, bir ateş daha. Ateş sekizlisinden sonra da ateş şövalyesi çıktı arkadaşlar. İkisi de çok hızlı kartlar. Bakın burada da atının üstünde bir ateş şövalyesi var. Burada da bir hızlanma var. Bir şeyleri yapma var. İdealleriniz doğrultusunda gitmek olabilir bakın. İş anlamında, kariyer anlamında sanki sizi kimse tutamayacak ya da istediğiniz şeyler anlamında. Kişiyi de şöyle betimlemiş: tutkulu, maceraperest, kendinden emin ve tez canlı. Evet, bu hafta siz de sanki böyle tez canlı olacaksınız. Tuttuğunuzu koparacaksınız. Bir şeyleri istiyorsanız hayatınızda onları geçirmek için sanki harekete geçeceksiniz arkadaşlar. Evet, hep hareketli kartlar. İlk iki kartımızda hareketli geldi. Diyor ki ani dikkatini gerektirecek ani bir olay. Olaylar da yaşayabilirsiniz böyle. Ani olaylar, beklenmedik durumlar sanki sizleri bekliyor bu hafta. Bana da yazın lütfen, merak ettim böyle çok hareketli kartlar çıkınca. Ve diyor ki bakın zaman önemli diyor. Zamanını doğru kullan diyor. Aynı zamanda her şeyi dikkatli düşün diyor. Bu hızlanan süreçle birlikte hani bir şeyleri es geçmeyin arkadaşlar bu anlamda. O yüzden böyle biraz sanki dediğim gibi trafiğiniz çok olacak. Tabii kişilik kartı olduğu için arkadaşlar hayatınıza girebilecek bir kişiyi, bu bir arkadaş da olabilir, bir sevgili de olabilir. Hani o macera perest yönünüzü kullanarak böyle ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar da olabilir.
Burcu ne derseniz Koç, Aslan, Yay arkadaşlar, ateş elementi. Evet, hızlanan bir sürece giriyoruz. Yani burada bazılarınız için iş anlamında, bazılarınız için yapmak istedikleriniz şeyler doğrultusunda adım atmak zamanı artık. Yani durmak zamanı değil. Aa, ne güzel kartlar çıkıyor. Toprak Kralı. Yani burada iş, kariyer anlamında bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlarım çok daha belki istediğinden de çok mevki yükseğe, daha iyi mevkilere gireceksiniz sanki. Belki işiniz yoksa bir iş imkanı olabilir. Ya da işinizde statü atlamak, liderlik koltuğu, yani krallara kadar böyle yükseleceksiniz arkadaşlar. Çok güzel. Evet, başarılı bir zaman dilimi. Özellikle toprak kralıyla. Evet. Diyor ki sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Yani öyle fırsatlar gelecek ki hayatınıza. Tabii kral kartı olduğu için çok büyük bir enerji, güçlü bir enerji. Bu haftaya çok güçlü enerjilerle başlıyorsunuz ve para konularıyla alakalı da ciddi gelişmeler olacak hayatınızda. Hani belki kendi işiniz varsa onu daha da iyiye yükseltmek olabilir. Bir yerde çalışıyorsanız dediğim gibi statü atlamak, iyi yerlere gelmek olabilir. Ve bu kart der ki tuttuğunun altın olması. Yani daha ne olsun? Bir miras olabilir. Tabii liderlik vasfınızın da öne çıkacağı bir zaman dilimi. Tabii kişilik kartları olduğu için hayatınıza girebilecek birini de temsil edebilir arkadaşlar. Burada ateş grubu demiştik. Burada da toprak grubu. Yani boğa, başak, oğlak. Evet, ilişkilerde de şanslar var. Evlilikler de olabilir. Bir eril enerji var. Yeni başlangıçlar da olabilir hayatınızda. Böyle biriyle bir araya gelmek ya da bir evlilik teklifi de olabilir. Bakın çok güzel çıktı arkadaşlar. Oğlaklar çok hareketli ve çok şanslı. Arkasından da ruh kapısı. Evet, ruh kapısı size açılıyor bakın. Ne kadar güzel. Evet. Yani burada spiritüel anlamda bir uyanış, bir farkındalığı temsil ediyor. Sanki sizler de biraz böyle spiritüel yanınızın ortaya çıkacağı bir zaman dilimindesiniz bu hafta. Sezgilerinize lütfen güvenin arkadaşlar. Her zaman güvenin. Sezgileriniz sizi her zaman için doğru yola götürür. Rehber rüyalar görebilirsiniz. Gelecekten haber veren ruh kapısıyla birlikte artık o spiritüelliğinizin gerçekten de yükseldiği, gerçekten de çok güzel size bakın burada bir kapı açılıyor görüyorsunuz. Burada da bir güzel bir güvercin var. Çok güzel kapılar açılacak isteyenlere tabii ki.
Oo arkadaşlar, yani gerçekten kıskandım. Altın tutan kadın çıktı. Burada tuttuğunun altın olması dedi. Burada çok güzel enerjiler çıktı. Gerçekten de oğlaklar bu hafta lütfen yazın bana arkadaşlar. Çok merak ettim. Çok güzel şeyler çıktı çünkü. Altın tutan kadın, evet gerçekten de bir şeyleri yani para konularıyla alakalı bir şeyleri çok güzel yaptığınızı ya da yapacağınızı söylüyor. Bir miras haberi burada da vardır. Aynı zamanda altın tutan kadında sağlık da vardır. Hani sağlığınızda bozulmalar varsa ya da hanenizde de olabilir arkadaşlar. O iyileşme geliyor. Sağlıkta iyi durumlar, iyileşmeler, şifalanmalar. Evet. Para konularıyla alakalı güzel gelişmeler. Bir evlilik olabilir aynı zamanda. Yani varlıklı biriyle bir evlilik olabilir. Bir dişil enerji tabii. Yeni başlangıçlara da gevesiniz sanki. Çok güzel çıktı. Devam edelim. Arkasından da sevgi meleği. Yani hem aşkta hem işte bu hafta arkadaşlar gerçekten de çok güzel mesajlar aldınız. Sevgi meleğiyle o istediğiniz aşkı, sevgiyi hem de parası da olan. <laughs> Evet, bu durum size geliyor yani. Sevgiye kendinizi açın diyor burada. Sanki bakın burada da bir kalp var. Buradaki melek bir kalbi tutuyor. İstediğiniz kişiye sanki kavuşacaksınız. Evet, hayatınızda biri yoksa. Ya da sıkıntılar ve ayrılıklar varsa yeniden bir birleşme de olabilir tekrar. Antilop ruhu çıktı arkadaşlar. Evet. Ne diyormuş bakalım? Hayat hızlanıyor diyor. Aa, ne kadar örtüştü bakar mısınız? Antilop tabii böyle hızlı bir süreçtir. Yani hızlı, çok hızlı koşar. Burada da hayat hızlanıyor diyor. Zaten burada da hep hızlı enerjiler var. Bu hafta ne bileyim yardımcı falan tutun kendinize. <laughs> Evet. Yani bir tek siz bir şeyleri herhalde eş zamanlı başaramayacaksınız. Bütün mesajlar bir şeylerin hızlanacağını söylüyor. Bazen tabii hayat hızlanıyor gerçekten de. Aa, burada da köpek ruhu çıktı. Çok şeker. Diyor ki sevdiklerinize sadık olun diyor. Sadık olunmayan durumlar var mı bilmiyorum hayatınızda. Köpek metaforuyla. O yüzden biraz buna parmak basmış. Sevdiklerinize sadık olun diyor arkadaşlar. Onları sevin, koruyun, kollayın. Evet, güzel mesaj.
Ve papağan ruhu çıktı. Evet, papağanlar bir şeyleri böyle hep tekrarlar ya arkadaşlar. Burada da diyor ki bakın sözlerinize dikkat edin diyor. Yani sen neyi zikredersen hayatında ağzından çıkan o laf senin yarınını gösteriyor. Bir şeyi çok söylersen olur ya, hani 40 kere söylersen olur derler ya arkadaşlar. Öyle bir şey sanki. O yüzden bu zaman diliminde lütfen sözlerinize dikkat edin. Negatif sözler söylemeyin, kötü sözler söylemeyin. Çünkü kötü söz her zaman sahibinindir. O yüzden güzel şeyler sarf edin lütfen. Kendiniz için iyi şeyler ya da aileniz için iyi şeyler düşünün ya da söyleyin. Düşünmek de olabilir, söylemek de olabilir. Evet, sözlere dikkat. Negatif enerji olmasın yani. Evet, şimdi melek mesajları alalım. Harekete geç diyor burada da. Arkadaşlar bu kadar örtüşen bir şey olamaz. Gerçekten de hep harekete geç, <laughs> harekete geç. <laughs> Arkadaşlar artık harekete geçin. Diyor ki harekete geç, bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor diyor. Evet ve aşk kartlarımızdan da bakalım nasıl bir mesaj gelecek. Evet, diyor ki o tek olabilir diyor başlıkta şöyle. Aradığın romantik partnerle zaten karşılaşmışsın diyor. Hani belki yanınızdadır o kişi ama onu göremiyorsunuzdur. Sen onu aslında göremiyorsun, o yanında diyor bakın. Bazen öyle oluyor arkadaşlar. Evet. Yani etrafınıza bakın kim olabilir? Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz. 3 tane kart seçeceğim. Üçüne de ayrı ayrı lütfen sorularınızı sorun canlar. Evet, şöyle bir bakın, rezone olun. Ayrı ayrı sorularınızı cevaplayacağım. Biraz bekliyorum. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz arkadaşlar sorularınızı. Evet, haydi bakalım. Birinci soru. Kesin dedi. Ne güzel. Kesin olacak diyor arkadaşlar. Evet, ikincisi de güzel. Beklemeye değer dedi. Bekleyeceksiniz ama sonuçta olacak.
Evet. Aa, ne güzel. Kesin dedi. Güzel kartlar çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.